Merhabalar arkadaşlar. Birinci ünitemizin yedinci dersiyle devam ediyoruz. Bugün üslü sayılarda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Üslü ifadelerin üssü ve üslü sayılarla sıralama, bunları işleyeceğiz. Bazı temel kurallardan bahsedeceğim. Bu bölümümüz özellikle çok önemli. Önceki dersimizde üslü ifadeleri biraz hatırlamıştık. Ee, nelerden bahsediyor bunu görmüştük ve negatif kuvvetin bazı özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi biraz daha daha çok bize soru çözdürecek temel özelliklerden bahsediyorum. Bir üslü ifadenin arkadaşlar üssünü alıyorsanız bu üsler çarpılır. Kuralımız çok basittir. A üssü x'in bir daha üssü var, bu sefer y. O zaman x ile y çarpılır. Sonuç a üssü x çarpı y olur. Örnekler üç üssü beşin bir daha karesi alınmış. O zaman ben ne yapmalıyım? beş ile ikiyi çarpmalıyım. beş çarpı iki yani üç üssü on olmalı bunun sonucu. yedi üssü eksi üç. Bir daha bunun tekrar kuvveti var. Eksi iki. Yapmam gereken şey eksi üç ile eksi ikiyi çarpmak. Sonucu arkadaşlar artı altı diyeceğim. Şurada bir not düşmek istiyorum. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir husus var. Mesela eksi ikinin küpü bunun e, dördüncü dereceden kuvveti. Bunu bulalım. Bir de eksi ikinin dördüncü dereceden kuvveti. Bir de bunun küpü. Bunu bulalım. Biliyorsunuz çarpma işleminde değişme özelliği var. üç çarpı dördün sonucu ile dört çarpı üçün sonucu aynıdır. Peki bu işlemlerin sonucu aynı mıdır? Ona dikkat edelim arkadaşlar. Bakın burası çok ehemmiyetli bir yer. O yüzden iyi dinleyelim. Şurada parantezin üzerindeki kuvvet çift. Hatırlarsanız biz çift kuvvetler eğer parantezin üzerinde olurlarsa negatifi pozitif yaparlar demiştik. O zaman bu işlemin sonucu pozitif olmalı. E, kuvvetleri çarparsanız ne olur? iki üssü on iki olur. Bunun sonucu pozitif iki üssü on iki. Gelelim buraya. Burada parantezin üstündeki kuvvet tek. Tek olan kuvvetler negatifi pozitif yapamazlar. Çift kuvvet ise parantezin üstünde değil, sadece iki ile alakalı. O zaman bu eksi değişmez arkadaşlar. Burası yine negatif olur. Eksi dört kere üç on iki, yani sonucumuz yine iki üssü on iki. Bakın aradaki farkı görebildik mi? Birinin sonucu yine pozitif, birinin sonucu ise yine negatif kaldı diyebiliyoruz. Buraya dikkat edin. Burası çok önemliydi. Şimdi yine soru çözerken çok işimize yarayacak bir özellikten bahsediyoruz. dokuz üssü dört. dokuzun kendisini arkadaşlar üçün karesi olarak yazabilirsiniz. dokuz üçün karesi, bir de üstünde dört var. Bakın bu dörttür. Buraya yazılan dört. E üssün bir daha üssü olduğu için iki ile dört çarpılır. O da sekiz olur. üç üssü sekiz. Demek ki dokuz üssü dördün sonucu ile üç üssü sekizin sonucu aynı şeymiş.
sekiz üssü eksi beş. sekizin kendisi ikinin küpü olarak yazılır. E bir de üstünde eksi beş var. üç ile eksi beşi çarparsanız bunun sonucu iki üssü eksi on beş olur. bin üssü dokuz. bin arkadaşlar onun küpüdür. Kaç tane sıfır varsa kuvvete o yazılır. Bunu da biliyorsunuz. Onun küpü. E bir de üstünde dokuzuncu dereceden kuvvet var. üç ile dokuz çarpılır. on üssü yirmi yedi olarak yazılır. iki üssü beş bundan tam dört tane yan yana getirilmiş. Hatırlarsanız dört tane aynı sayıyı çarpıyorsanız o sayının üstüne dördü yazın demiştik. iki üssü beşin dördüncü dereceden kuvveti anlamına gelir bu. beş kere dört de yirmi yapar. Diğer örnekler de bunlara benzerdir. Onları size bırakarak ben ilerliyorum. Şimdi üslü sayıları sıralarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Buna bakalım. Üslü sayılar sıralanırken üslü sayıların arkadaşlar değerini bulma yöntemlerden biridir. Tabanları eşitleme yöntemlerden biridir. Üsleri eşitleme yine yöntemlerden birisidir. Sorular bize hangisini uygulamamız daha rahat olacaksa ona göre arkadaşlar bir çözüm üretiyoruz. Bakın ben size şurada bir iki örnek üzerinde bunu göstereyim. Örneğin bana soruyor, diyor ki yedi üssü beş mi daha büyük bir sayıdır? yedi üssü on iki mi daha büyük bir sayıdır? Bu çok kolay bir soru. Neden? Çünkü tabanlar aynı. Her ikisinin de tabanı yedi olduğu için yedi üssü on ikinin yedi üssü beşten büyük olduğunu hemen söyleyebiliyorum. Kuvveti büyük olanın sonucu daha büyüktür. Başka bir örnek. dört üssü sekiz mi daha büyüktür? iki üssü sekiz mi daha büyüktür? Bakın burada da kuvvetler aynı. Tabanlar birbirinden farklı. dört daha büyük bir sayı olduğu için kesinlikle dört üssü sekiz iki üssü sekizden daha büyük bir sayıdır. Peki üç üssü dört mü daha büyük bir sayıdır? iki üssü altı mı daha büyük bir sayıdır? Bakın ne tabanlar aynı ne kuvvetler aynı. Peki ben bunu nasıl göreceğim? Bunun tabanı bundan büyük, bunun kuvveti bundan büyük. Öyleyse ben bunu arkadaşlar ancak sonuç bularak hesaplayabilirim. üç üssü dördün önce sonucunu hesaplamalıyım. Bu üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçtür. üç kere üç dokuz. dokuzu üç ile çarparsanız yirmi yedi. yirmi yedi üç ile çarparsanız bunun sonucu olur seksen bir. Şimdi iki üssü altıyı hesaplayalım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı tam böyle altı tane olacak şekilde ikileri getirip çarpıyorsunuz. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı iki altmış dört yapar. Öyleyse bunun sonucu seksen bir, bunun sonucu altmış dört ise seksen bir altmış dörtten büyüktür diyebiliyoruz. Yani ya tabanları eşit yapacağım sıralama yapabilmek için, ya kuvvetleri eşit yapacağım ya da doğrudan sonuçları hesaplayacağım.
Burada buna ait örnekler var. O örnekleri şimdilik geçiyorum. Sizler o örneklere göz ucuyla bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada birkaç tane örnek çözeceğim. Bütün örnekleri çözemeyiz. Çok vaktimiz yetmiyor buna. Ama birkaç tane örnek çözeceğim. Kuvvetin kuvveti. O zaman iki ile üçü çarparım. Ben bunun sonucuna direkt beş üssü iki çarpı üç yani beş üssü altı derim. ikinin eksi üçüncü dereceden kuvvetinin bir daha eksi ikinci dereceden kuvveti var. Hiç uzatmıyorum. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsanız artı altı yapar. O zaman cevabımız iki üssü artı altı. üçün karesinin eksi dördüncü dereceden kuvveti, yine ara adımları geçerek sonucu yazacağım. iki ila eksi dördü çarparsanız eksi sekiz olur. Burada da altı üssü dört çarpı beşin sonucu yirmidir. Bunu yazabiliyoruz. Şimdi verilen üslü ifadeyi örnekteki gibi yazınız diyor. Ben yine buna birkaç tane örnek yapacağım. Çünkü bu bizim için çok önemli. Bunu soru çözerken çok sık kullanacağız. sekizin kendisi arkadaşlar ikinin küpüdür. Bakın sekizin kendisi ikinin küpü. Bunu yazdım. Peki sekizin üstünde ne vardı? beş. E bu sekiz ise bunun da üstünde beş olmalı. Onu da yazdım. Kuvvetin kuvveti birbiriyle çarpılır demiştik. Öyleyse bunun sonucu iki üssü on beş olacak. yirmi yedinin kendisi üçün küpüdür. Kuvvetinde bir daha sekiz var. Öyleyse üç ile sekizi çarparım. Kuvvetler çarpılır birbiriyle. üç üssü yirmi dört olur. sekiz ikinin küpü. Bir de bunun üstünde eksi dört var. üç ile dört çarpılır. Yani iki üssü eksi on iki olur. Diğerleri de buna benzer yöntemle çözülür. Burada da yine birkaç tane örnek göstereyim. Gerisini size bırakacağım. üç üssü x seksen bir olmuş. X kaç olmalı? Yani kaç tane üç yan yana getirir çarparsanız sonuç seksen bir yapar diye soruyor. Siz de biliyorsunuz ki cevabımız dört değil mi? üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç seksen bir yapar. beş üssü x'in bir bölü yüz yirmi beş olması gerekiyor. Bu durumda x kaç? Bir kere beşin hangi kuvveti yüz yirmi beş yapar? Hemen bunun üç olduğunu söyleyebiliriz. beşin küpü olmalı bu. Yalnız yukarıda iken aşağıya gelmiş. Yani ters dönmüş. Bu negatif kuvvet anlamına geliyor. Demek ki x yerine eksi üç yazmalıyız. Eksi ikinin hangi kuvveti yine eksi bir bölü otuz iki olmalı. Negatif sayı yine negatif. Bu x'in tek sayı olduğu anlamına geliyor. ikinin hangi kuvveti otuz iki yapar? beşinci dereceden kuvveti otuz iki yapar. Yalnız bir de şuna dikkat et. Aşağıya gelmiş yani ters dönmüş. O zaman bu eksi beş olmalı. Eksi altının hangi kuvveti bir bölü otuz altı yapar? Negatifken pozitif olmuş. Çift olmalı. Zaten altının karesi çifttir. O zaman altının karesi otuz altı diyeceğiz. Buradan ikinin x'in iki olduğunu biliyorum. Yalnız ters dönmüş. Yine payla payda yer değiştirmiş. Öyleyse eksi iki olduğu anlamına gelecek.
Verilen örnekleri arkadaşlar sizlere bırakarak direkt konu bazında ilerleyelim biz. Üslü ifadelerde çarpma işlemi yapıyorsunuz. Kural ne? A üssü x çarpı a üssü y. Bunları birbiriyle çarpıyorsanız bu a üssü x artı y diye yazılır. Yani tabanlar eğer birbirine eşitse kuvvetleri toplarsınız. X tane şuradan, y tane şuradan a vardır. Toplamda x artı y tane a vardır diyor. üçün karesi çarpı üç üssü dört. Bunun sonucu iki ile dört toplanarak üç üssü altı diye yazılır. Bakın ben sadece şu örnek için biraz daha ayrıntı vereceğim size. üçün karesi demek üç çarpı üç demektir. üçün dördüncü dereceden kuvveti demek üç, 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 üç demektir. Yani toplam dört tane üç, üç üssü dörtten gelir. iki tane üç, üçün karesinden gelir. Peki şöyle düşün. Şuradan arkadaşlar iki tane geldi. Şuradan da dört tane geldi. Peki toplam ne oldu? iki buradan dört buradan toplam altı oldu. E ben altı tane üçün çarpımını nasıl gösteriyorum? üç üssü altı olarak. Dikkat edin, kuvvetleri topladım. iki ile dördü toplayarak altı tane olduğunu gördüm. Öyleyse üçün karesi çarpı üç üssü dördün sonucu iki ile dört toplanarak üç üssü altı diye yazılır. Benzer bir işlem burada olur. Tabanlar aynı. O zaman iki üssü altı artı beş artı eksi üç. Biz bunu geçen seneden biliyoruz. Artı ile eksi yan yana geldiği zaman hemen işlemin negatif olduğunu biliyorum. Çünkü uyumsuz bunlar, negatif üç olur. altı beş daha on birdir. üçü çıkarırsanız sekiz olur. Diğer örnekleri de arkadaşlar sizler inceleyerek devam edin. Ben konu özetine yine böyle devam edeceğim. Çarpma işlemini yapıyoruz da bu sefer durum değişik olsun. Yani çarptığımız sayıların tabanları değil, kuvvetleri birbirine eşit olsun. Bu durumda biz ne yapacağız? A çarpı B diyeceğiz. Yani tabanları birbiriyle çarpacağız. İki tane kuvvet yerine tek bir tane kuvvet yazacağız. Örneğin iki üssü dört çarpı üç üssü dört ifadesi, kuvvetler birbirine eşit olduğu için tabanları çarpıyoruz. Yani iki çarpı üç üssü dört diyoruz. iki kere üç ne yapıyor? altı. Demek ki bunun sonucu altı üssü dört oluyor. Bakın birçok soruda bunun tersini de kullanacağız. Nasıl? Örneğin on iki üssü beş. Ben on iki üssü beşi şöyle düzenleyebilirim. on iki dört çarpı üçtür. Üstünde ne var? Üstünde beş var. Peki çarpımın kuvveti varsa bakın burada ayrı idi. Biz bir araya getirdik. Şimdi tam tersini yapacağım. Bir aradadır, ayıracağım. dört çarpı üç bir aradadır. Ama ben bunu dört üssü beş çarpı üç üssü beş diye birbirinden ayıracağım. Bir soru çözerken bu özelliği de, yani şunun tersini de çok sık kullanıyoruz.
Birkaç tane alıştırma. iki üssü beş, üç üssü beş kuvvetler aynı. Öyleyse iki çarpı üç diyeceğim. Yani tabanları birbiriyle çarpacağım. Kuvvetine de ortak beş yazacağım. Bu da altı üssü beş olacak. Yine kuvvetler aynı. Demek ki tabanları çarpmalıyım. beş çarpı on üssü sekiz demeliyim gibi. Diğer örnekleri yine size bırakıyorum. Bölme işlemi yapıyoruz. Kuvvetlere ve tabanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada arkadaşlar göstereyim. Bölme işlemi yapıyorsunuz. Tabanlar birbirine eşitse ne olur? A üssü x bölü a üssü y. Bakın her ikisinin tabanı a. Y'yi yukarıya x'in yerine eksi diye alın. Yani x'ten y'yi çıkarın, a'nın kuvveti olarak yazın. Bu da bunun aynısı. Burada sadece kesir çizgisiyle bölmeyi göstermişiz. Burada ise bölme işlemi işaretiyle gösteriyoruz. iki üssü onu iki üssü altıya bölerseniz ondan altıyı çıkarmanız gerekiyor. ondan altıyı çıkarırsanız dört olur. Yine sadece şu soruya özgü ayrıntıyı göstereyim size. iki üssü on demek arkadaşlar iki çarpı iki çarpı iki tam böyle on tane yazacağız. Göstermek için büyük bir örnek seçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on tane arkadaşlar ikiyi yazdık. Bölü iki üssü altı. Bu sefer de altı tane yazmalıyız. altı tane yazdık. Peki bunun sonucunu nasıl bulacağım? Sadeleştirmelerle şu ikiler birbirini götürecek. Bu ikiler de birbirini götürecek. Bu ikiler de gidecekler. Dikkat edin, her gelen ikiyi götüren bir iki var. Bunlar birbirlerini götürdükten sonra geride kaç tane kaldı? Geride sadece dört tane kaldı. Öyleyse dört tane ikinin çarpımını ben nasıl göstereceğim? iki üssü dört diye göstereceğim. Bakın aşağıda kaç tane iki varsa yukarıdan o kadar ikiyi çıkardık. O yüzden çıkarma işlemi yapıyoruz burada. yedi üssü sekizi yedi üssü ikiye bölüyorsunuz. sekizden ikiyi çıkarın altı. Cevabımız yedi üssü altı. on üssü beşi ona bölüyorsunuz. Bunun yazılmadığı zaman kuvvetinde gizli bir olduğunu biliyorsunuz. O zaman beşten biri çıkarın on üssü dört. Yine örnekleri arkadaşlar sizlere bırakıyorum. Şöyle videoyu durdurarak soruları görüp kendiniz kendi defterinize bunları çözebilirsiniz. Üstleri aynı olan üslü ifadelerde bölme işlemi nasıl yapılır? Biraz öncekinden ne farkı var? Burada tabanlar farklı, kuvvetler aynı. İkisi de, ikisi de x, bunlar ise biri A, biri B. Ne yapacağım? Şu x'leri arkadaşlar bir sefer yazacağım, A'yı B'ye böleceğim. Bunun bundan tek farkı burada yine biraz önce söylediğimiz gibi bölmenin işareti, burada ise kesir çizgisi gösterilmiş. Yoksa bunlar arkadaşlar aynı şey. Örnek altı üssü sekizi iki üssü sekize bölüyorsunuz. sekizler aynı mı? Aynı. sekizi bir defa yazın. altıyı ikiye bölün. altı bölü iki yani üç. Demek ki bunun sonucu üç, üç üssü sekiz. sekiz üssü eksi yedi bölü dört üssü eksi yedi. Eksi yediler aynı olduğu için direkt sekizi dörde bölüyoruz. Yani iki üstünde de eksi yedi oluyor.
Devam edelim. Üslü ifadelerle toplama, çıkarma ve diğer bazı özellikler nasıl yapılır? Üslü ifadelerde arkadaşlar işlem yaparken eğer sayılar uygunsa, yani küçük sayılarsa sizden çok işlem istemiyor demektir. Sonucu istiyor demektir. Bunların sonuçları hesaplanır. üçün küpü yirmi yedi değil mi? üç çarpı üç çarpı üç. beşin karesi yirmi beş, beş çarpı beş. yedi üssü sıfır. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdi. sıfır istisna. sıfırın sıfırıncı kuvvetinin tanımsız olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla yirmi yedi artı yirmi beşten bir çıkarın cevabımız elli bir olur. üç üssü eksi bir, bir bölü üç. beş üssü eksi bir, e, o da bir bölü beş. Hatırlayın, rasyonel sayılarda payda eşitlemek gerekiyordu toplama işlemi için. Payda nasıl eşitlenir? Bunu beş ile, bunu üç ile genişletirim. beş kere bir beş, beş kere üç on beş, üç kere bir üç, üç kere beş on beş. Paydalar aynı, kuvvetleri topla sekiz bölü on beş. Bir üslü ifade kaç defa toplanıyorsa o sayı ile çarpılır. Ne demek? Kaç tane dördün küpün, e, kaç tane üçün küpünü topluyor? Tam dört tane. O zaman ben bunu dört çarpı üçün küpü diye ifade edebiliyorum. Şuraya dikkat edelim. Burada güzel bir estetik de var. iki üssü on altıdan iki tane var. Yani iki tane iki üssü on altı bu aslında. E peki burada çarpmanın kuralı devreye girecek arkadaşlar. Tabanlar aynı mı? Aynı. Öyleyse kuvvetleri topla. iki üssü bir artı on altı. Yani bunun sonucu iki üssü on yedi olacak. Burada da yine benzer bir işlem var. dokuz üssü dörtten tam üç tane var. Bakın burada göstereyim. üç çarpı dokuz üssü dört. dokuz üssü dörtten tam üç tane olduğu için ben bunu kısaca üç çarpı dokuz üssü dört diye gösterebilirim. İşleme devam. Biraz daha sade hale getirelim. dokuzun kendisi üçün karesidir. üçün karesi ama bir de kuvvetinde de dört var. Onu da yazalım. üç çarpı, şu baştakini yazdım. Üssün üssü birbiriyle çarpılır demiştik. Bu aslında üçün sekizinci dereceden kuvveti anlamına gelir. E burada bir çarpma var. Tabanlar aynı. Bunun da kuvvetinde gizli bir bir var. Öyleyse bu da üç üssü dokuz olacak diyoruz. Diğer bir özellik arkadaşlar. Parantezin dışındaki ortak üs. Ben bunu biraz önce yukarıda bahsetmiştim. A çarpı B'nin kuvveti olan bir sayı ayrı ayrı yazılabilir. Yani A üssü X çarpı B üssü X şeklinde yazılabilir. Ya da A bölü B'nin X dereceden kuvveti varsa A üssü X bölü B üssü X diye yazılabilir. Bunlar birbirlerinden ayrılabilirler. Örnek olarak yine bir sayı gösterelim. Mesela yirmi dördün küpü olsun.
yirmi dört sayısının küpünü nasıl düzenleyebilirim? sekiz çarpı üçtür yirmi dört. Bir de bunların arkadaşlar küpü var. Biz bunu öyleyse sekizin küpü çarpı üçün küpü diye ayırabiliyoruz. Şurada işleme devam edebilirim biraz. sekiz ikinin küpü çünkü. sekiz ikinin küpü olduğu için böyle yazdım. Bir de üstünde üçüncü dereceden kuvvet var. Çarpı üçün küpü. E, üssün üssü varsa bunlar birbiriyle çarpılır demiştik. iki üssü dokuz çarpı üç üssü üçtür diyebiliyoruz bu ifadenin en sade haline. Son bir özellikten bahsedip bugün dersimizi bitireceğiz. Bir üslü ifade tabanı ve üslerin toplamı değişmeden birden fazla üslü sayının çarpımı şeklinde de yazılabilir. Nasıl? iki üssü altı arkadaşlar, e, bu ifade şöyle e, yan tarafta göstereyim ben. iki üssü örneğin sekiz olsun. iki üssü sekiz arkadaşlar bu bir ifade. Ben bu ifadeyi iki üssü bir çarpı iki üssü yedi diye yazabilirim. Hatırlayın, çarpmada altlar birbirine eşitse kuvvetler toplanır demiştik. iki üssü sekizi iki üssü bir çarpı iki üssü yedi olarak yazabiliyoruz çünkü. Yine aynı sayı olsun. iki üssü sekizi ben bunu ikinin karesi çarpı iki üssü altı olarak da yazabilirim. Ben bunu iki üssü üç çarpı iki üssü beş olarak da yazabilirim. Peki hangi şekilde yazmam gerektiğini nereden bileceğim? Sorularda özellikle seçenekler bu noktada bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar. Sorularda biz buna ayrı ayrı karar veriyoruz. Sadeleştirme için ya da ortak çarpan parantezine almak için hangisi bize gerekiyorsa genelde biz o şekilde parçalayıp o şekilde arkadaşlar düzenlemeye çalışıyoruz. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Yine bir üslü sayı dersi daha yapacağız arkadaşlar. Hepinize şimdilik iyi günler diliyorum.